Maşallah Nazilli, ne güzelsin Nazilli. İşte Nazilli, işte Başbakan Meral Akşener.
Televizyonlardan da güzelsin ya.
Ay.
Seni ben ya hiç bu kadar güzel görmüyordum televizyonda.
Ay. Çok teşekkür ederim.
Ay çok güzelmişsin.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim. Çok iyi ya.
Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba. İşler nasıl? Güzel kız.
Ah başkanım iyiydik ama artık biliyorsunuz son olaylardan sonra artık esnafımızın hali belli. Biz bizim sektörümüz artık iyice çöküşte. Neden derseniz bizim çök, e, sektörümüz ihtiyaç gerektiren bir meslek değil.
Evet.
Lüks için yapıyoruz.
Evet.
İnsanımız kendi karnını doyuramıyor ki lüks için gelsin alışveriş yapsın. Takısını alsın, eşini memnun etsin, çevresini memnun etsin. Artık yani seviyemiz iyice yerlere düştü. Hiç kimsenin alım gücü olmadığı için kirasını vermek istiyorlar.
Gelip kira ödüyor mu? Evet, ondan sonra.
Takmak düğününde takıp sonra tekrar geri iade etmek istiyorlar.
Evet.
Çünkü insanımızın alım gücü yok artık. Evine ekmeği zor götüren bir insan bu durumda gelip de düğünde takısını alması mümkün değil. Ki bizim sektörümüzde bu yüzden artık yavaşladı.
Gitti diyorsun.
Hani diyorlar ya, yastık altındaki altınları çıkarın, çıkarın, çıkarın.
Onlar çıktı yani.
Onlar zamanında ülke çok iyiyken yapılmış altınlardı ve onları koruyamıyorlar şu an. Koruyamadıkları için de şu an zaten yastık altındakileri çıkarın diyorlar.
Evet.
Çıkardıkları için de zaten bu durumdayız.
Anladım.
Pandemiden dolayı da artık iyice işler, piyasanın durumu böyle.
Evet. Evet. Bugün hiç müşteri geldi mi?
Hayır.
Hiç müşteri gelmedi.
Hayır. Çok, çoğu zaman zaten bu pandemiden dolayı çoğu zaman şefte yapmadan kapattığımız günler de oldu. Ben ve bütün arkadaşlarım da.
Vay be.
Sadece keseden yediğimiz belli bir birikintimiz olduğu için bu dükkan ayakta. Babadan, abiden kaldığı için bu dükkan ayakta. Belli bir birikintimiz olduğu için. Yoksa mümkün değil ilerleyebilmemiz.
Kabul etsin, makbul eylesin inşallah. Aranızda olmaktan büyük bir heyecan duyuyorum, büyük bir mutluluk duyuyorum. Bugün Nazilli burada gibi görünüyor. Genciyle, yaşlısıyla, kadınıyla, erkeğiyle hep birlikte beraberiz. Bugün hayatımda ilk defa bir geleneği beraber yaşadık. Pazar duası bereketli olmasını diliyorum. Allah hayırlı bol kazanç nasip etsin. İki yılı geçti, tek tek il il, ilçe ilçe esnaf dolaşıyorum. Bu esnaf dükkanlarının içinde kadınlarımızla karşılaşıyorum. Tencere kaynatmakta zorlanıyorlar. İşsiz gençlerin anneleriyle, babalarıyla karşılaşıyorum. Umutsuz gençlerle karşılaşıyorum.
Ve sağ ol esnaflarımızın dertlerini dinliyorum. O dükkanların içinde bugüne kadar herhangi bir partiyi hiç yermedim. Kendi partimi hiç övmedim. Propaganda yapmadım. Seçim zamanı onları yapacağız. Esas mesele sizin dertlerinizi anlayıp, dinleyip, çözümlerini üretip, kamuoyuyla paylaşıp sizlerin sesini duyurmak üzere bir çalışmaydı bu. İstedim ki çok uzun zamandır nasıl esnaf için müşteri veli nimetse, çok uzun zamandır Türkiye şuculuk buculuk üzerinden öyle kavga ettirildi ki insanlar birbiriyle. Dolayısıyla seçmen veli nimet olmaktan çıktı. İstedim ki ağaların, muhteremlerin hepsi buraya gelsin, sizin karşınızda az ola geçsin, hem sizi dinlesin hem de hem de hesap versin. İşte o zaman seçmen veli nimet olur. Siz olmazsanız siyaset yok. Sizin tercihinize göre iktidar olunuyor, sizin tercihinize göre muhalefet olunuyor. Çok uzun zamandır herkesin birbirine hakaret ettiği bir süreçten geçtik ve ben buna hayır diyorum. Biz sizinle el ele verip Türkiye'deki bu kutuplaştırma düzenini değiştireceğiz. Neyle değiştireceğiz? Helal oylarınızla değiştireceğiz. Neyle değiştireceğiz? Demokrasiyle sandıkta değiştireceğiz. Dolayısıyla, dolayısıyla şimdi bir veteriner hocamızın dükkanına girdim. Sordum işler nasıl? Onun işleri fena değil. Ama besicilerin durumu, hayvancıların durumu, hayvan yetiştiricilerin durumu nedir dediğimde düşüyor dedi. Şimdi Aydın il başkanımız arabada bana dedi ki, dedim ki ben ona, başkanım Aydın için ne söylersin? Bütünü için söylüyorum, ne dersin? Dedi ki ticaret odası başkanımız bir şey söyledi bir toplantıda. Aydın kelimesinin, şehrinin başına ne getirirsen getir uyar dedi. Yani turizm şehri Aydın, efendim tarım şehri Aydın, sanayi şehri Aydın ve ve hayvancılık şehri, termal termal enerji şehri Aydın. Şimdi bu kadar çok imkanı olan bir şehrin insanların fakirlik çekmemesi gerekiyor. Gençlerinin işsizlik çekmemesi gerekiyor. Gençlerin umutsuz olmaması gerekiyor. Dedi ki başkan gene bana, başka şehirlere göre belki bir tık durumları iyi olabilir kardeşlerimizin ama bu imkanların karşılığı insanımızda yok.
Şimdi çiftçi Anadolu'nun her yerinde ve burada da bir şey çekti, susuzluk. Bu yaz çok kurak geçti. Ve çiftçi ürettiğinin karşılığını maliyetlerin yükselmesi sebebiyle alamadığı için, ithale dayalı bir tarım bakış açısı olduğu için Anadolu'nun birçok yerinde ve aldığım bilgilere göre burada da gübre atmakta zorlandı çiftçiler. Diyoruz ki arkadaşlara, ya muhteremler, şimdi Nisan ayında ikinci gübre atılacak. Yahu bu ikinci gübrenin hiç değilse yarısı, maliyetinin yarısını siz verin ki çiftçimiz ikinci gübreyi atsın. Tık yok. Ama buna karşılık beş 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 müteahhite çiftçiye verilenin, çiftçiye verilecek olanın üç katını bıraktılar. Telekom gitti biliyor musunuz? bir nokta altı milyar dolara Telekom'un hisselerini beyefendiler varlık fonuna bıraktılar. Halbuki iki bin yirmi altı yılında zaten bedava devlete geçecekti. Ama ne oldu? Haririler bunların arkadaşı. Beraber tatil yapıyorlar. Kardeşler. Ve ve Hariri eliyle dünyanın belki de en büyük, Türkiye'nin bir kere en büyük de, belki dünyanın da en büyük soygunu yapıldı bu ülkede. Soygunu, soygunu. Şimdi en son, en son bir nokta altı milyar doların karşılığı yirmi dört milyar lira. Yoksul kadınlara bir sene boyunca ayda beş yüz lira ev kadınlarına para verilebilirdi. Çiftçinin çiftçiye iki katı bir yıllık para ödenebilirdi. Bütün girdi maliyetleri yüzde elli düşürülebilirdi. Tarım üretiminde şahlanabilirdi. Öğrencilere, yani ilk öğretimde lise son sınıfa kadar devlet liselerinde, devlet okullarında okuyan bütün çocuklarımıza sabah kahvaltısı ve öğle yemeği verilebilirdi bir yıl boyunca. Bunu yapmak yerine, bunu yapmak yerine Haririlerin borcunu sildiler. bir nokta altı milyar dolar, yani yirmi dört milyar lirayı sizin bizim cebimizden aldılar. Şimdi ben haram olsun, zıkkım olsun demeyeyim de ne diyeyim? Ne diyeyim? Haram olsun, zıkkım olsun. Senin çocuğun işsizken beş maaş alan danışmanlara, yan gelip yatan danışmanlara haram olsun demeyeyim de ne diyeyim? on bir maaş alan müdürler var bu ülkede. Yan gelip yatıyor. Hayır, evet, haram olsun, zehir olsun, zıkkım olsun.
Delik deşik ayakkabıyla gidiyor. Ne çocuğuma harçlık veremiyorum sabahleyin. Delik deşik ayakkabıyla gidiyor. İki senedir kan kusuyorum kan. Sabaha kadar konuşuyorum. Kendi kendime delirdim delirdim. Vallahi billahi delirdim. Üç tane çocuğum var, yetimim var. Eşime söz verildi, dilekçe yapıldı. Ölüm aylığı için yedi altı ay bizden şey maaş yatırmamızı istediler, yaptık. Yeti, şey prim ödedik. Ondan sonra bir de tek mi yaptılar. Yemin ederim sabaha kadar konuşacağım, aklımı yitirdim artık. Yitirdim aklımı. Üç tane yetimim var. Kafayı oynattım, oynattım, vallahi oynattım, billahi oynattım. Çare, çare, çare. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde şey olması lazım. Bu torba yasasıyla hemen çıkarmış. Benim eşim maaşı bağlanırmış. Zaten şey alıyor.
İleteceğim kızım. Ama şimdi burada bir çaresiz kadının sesini duydunuz. Sizin hemşeriniz Nazilli'de yaşıyor. Üç yetimim var diyor. Diyor ki geceleri sabaha kadar konuşuyorum, uyuyamıyorum, aklımı yitireceğim. Beş tane maaş alan danışmanlar beni duysun diyor. O beş yan gelip yatan danışmanlara beş maaş verenler beni duysun diyor. Onlar burada seni duymaz. Ben senin sesini duyuracağım ama en önemli ceza ne biliyor musun? Sandığa gideceksiniz. Derdi olan sandıkta cezalandıracak, cezalandıracak. Derdi olan cezalandıracak. Şimdi bakın, bir kardeşim, bir kardeşim doğalgaz, doğalgaz faturasını söyledi. Nazilli'nin değil mi bu? bir milyon, bir, bin dört yüz lira, yani eski parayla bir milyar dört yüz milyon lira. Ne iş yapıyorsunuz siz? Emekli Sümerbank'tan ne kadar emekli maaşı? Dört buçuk mil, dört bin beş yüz lira emekli maaşı, bin dört yüz lirası şeye gitti. Evde mi kira? Evet. Şimdi nasıl geçinecek bu adam? Zamlar aldı başını gitti. Nasıl geçinecek? Torununa bir lira harçlık veremez. Yani ne demek istiyorum? Benim yaşımdakiler kırk bir rakım Edirne'nin ne olduğunu bilir. Bütün bu üç kağıtların sonunda önemli olan sizin iradeniz. Önemli olan sizin kararınız. Önemli olan sizin ben veli nimetim demeniz. İsteyen istediğini yapsın. Bu harami düzeni, bu haram düzeni birlikte yıkacağız. Helal oylarınızla yıkacağız. Bu, bu seçim, bu seçim haramla helalin tercihi olacak. Ben biliyorum ki helal kazançtan, helal hayattan yana olanlar kazanacak.